Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Meslektaşım NTV spikeri Özlem Sarıkaya kanserle mücadelesini maalesef kaybetti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Rabbim rahmetiyle muamele etsin, mekanı cennet olsun arkadaşlar. Güzel bir diksiyonu vardı ve duruşu sahibiydi. Son dönem spikerlikteki gereksiz yorumlardan yoktu. Seyretmekten keyif aldığımız bir insandı. Allah rahmet eylesin. Rabbim ailesine sabır versin arkadaşlar. Kanser olduğu için hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.